Mısır'dan herkese selamlar. Şimdi başladı bunlar birbiriyle şey <laughs> Ablam çekiyor, resim de çekiyorlar. Yani okula gitmiyorlarmış kesin. Evet, şimdi Mısır Müzesi'ne geldik. Şimdi müzeye giriş yaptık. O ayrı bir oda zaten. Bu da Tutan Tutankamon'un e, yani küçük. Evet, mumyalanmış şeylere geldik artık. Öyle bir yerdeyiz ki şöyle göstereyim. Hayallerimizden bir tanesini daha tik attık. İşte Keops piramidi. Şahitlik ediyoruz. Şu an Keops piramidinin önündeyiz. Sphinx. Aslan kadın. Gözlem evine. Burası Yunusların gözlem evi diye geçiyor. Şu denizin güzelliğine bakar mısınız ya? Olsun, söyleriz. Ama gerçekten şu denizin güzelliğine bakar mısınız ya? Yani Kızıldeniz'in bu kadar iyi olduğunu ben e, bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. O da abimiz hünerlerini sergiliyor. Biz bitti zannetmiştik de bir de su sporu vardı, onu unuttuk. Kadınlar hep bağırıyor. Şebnem de az önce çok bağırdı. Taksi gelecek şimdi. Uber'le taksi çağırıyorsunuz. Çok uyguna gidebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hurghada'ya geldik, şehir merkezine. Yani burası inanılmaz derece bambaşka bir yer. Kaldığımız yerden yaklaşık kilometre, iki buçuk kilometre. Taksiyle otuz liraya gelirsiniz buraya. Mısır'dan herkese selamlar.
Günaydın.
Hurghada'dayız. Tatil bölgesindeyiz. Şarm El Şeyh, Sina Adası bölgesi vizesiz ama Hurghada tarafına geliyorsunuz. Vizeye tabi. E bu vizeyle tabii Kahire'ye falan da gidebiliyorsunuz günübirlik turlarla.
yirmi beş dolar fiyatı.
Ama şöyle bir trik var, bir tuzak var, dikkat edin. Havalimanı çok, yani çok enteresan bir yer burası. Diyorlar, seviyorlar. Havalimanına giriyorsunuz ya, pasaport kontrolden önce öyle bir şey ki kara borsaya düşmüş. Vizeyi bile beş, üzerine beş dolar koyup satmaya çalışıyorlar. Yani otuz dolara satmaya çalışan yerler de var. Sizi yönlendiriyorlar işte Türkiye mi bilmem ne mi diye. Sol tarafı bir yere yönlendiriyorlar bankalara.
Zaten anlıyorlar Türk olduğunuzu. Türk çok fazla turist gelen var.
Çok fazla.
Hemen yönlendiriyorlar. Yani uçaktan indiniz hemen dolandırıyor.
Hemen başlıyorlar dolandırmaya çalışmaya. Dikkatli olun. Bir şey yok gerçi. Yani şey de yok. Türk müsün? Türkmüş. Vize dedi. Vize aldı şuradan dedi. Gittim. Pasaport polis demiyor bunu. Orada bekleyen bir iki tane şey personeli var. Bu e, tur firmasının personeli var. Gidiyorsun, kaç para dedim. Biliyordum yirmi beş dolar oldu. otuz dolar dedi. Dedim ne, niye? İşte bir şeyler söyledi dedim. <laughs> Anladım. Neyse bıraktım oradan direkt resmi bankaların olduğu yer. Yani banka bankosu var. Bu bankadan gidip yirmi beş dolar. yirmi beş dolardan fazla vermedi. yirmi beş dolar normalde. Ekstra komisyon koyup satmaya çalışıyorlar havalimanında. Düşünün yani.
Evet, pasaporttan da hızlı bir şekilde çıktık.
Pasaport kontrolü diye bir şey yok.
Hızlı, çok hızlı oluyor.
Vizeye yapıştırıyorlar ya. Pasaport polisi suratınıza bile bakmıyor. Direkt damgayı vuruyor. Geçiyorsunuz. Çok çok
Orada da mistik bir ortam var. Güzel müzikler çalıyor. <laughs> Güzel ya. Şey değildi ya.
çok güzeldi ya. Hani çok, ya şöyle söyleyeyim. Bizim havalimanı uçaktan inip havalimanından çıkmamız üç dakika sürdü.
Aynen öyle.
<laughs>
Ya valizleri arıyorlar falan diye ben ama belki hani girerken olabilir. Çıkarken bir problem yaşamadık.
Böyle. Safari turumuza başladık A T V ile. Otelden gelip bizi aldılar. Yarım saat bir yolculuk sonrasında böyle bir yere geldik.
Evet. Scarf'ını aldın. Nasılsın?
Çok iyi hissediyorum kendimi ya.
Şimdi bu tura gelirken burada hemen bir ufak bir trik verelim. Mutlaka gözlük ve şundan getirin. Burada ne kadar satıyorlar?
üç dolar ya, çok şey değil. Sizin oluyor bu. Gözlük de dört dolara kiralayabiliyorsunuz.
Ya şu.
Ya da hatıra olarak almak isterseniz alabilirsiniz yani Mısır'dan kalma.
Alabilirsiniz.
Bizde gelenler var işte başka ülkelerden. Belki en gariban ülke biziz aralarında ama öyle bir dolar iki dolar tenezzül etmiyoruz biz. Bildiğin pazarlık yapıyorlar sabahtan beri ya.
Aşkım dedikodu yap.
Şaşırdım yani.
<laughs> Tamam.
Biz bu yüzden zengin olamayız zaten. <laughs> Tabii tabii tabii. Şimdi tura bindik, tura başladık. Şoför Şebnem.
Hello guys.
Dönüşte ben alacağım. En öndeyiz şu anda. Arkada başka bir kafile var. Yakıştı be karım sana da.
Arabayı en iyi kullananı en öne koyuyorlardı.
Evet.
Gerekeni yaptık.
Gerekeni yaptık. Kırmızı istediğimizdi. Kırmızı olsun, bir lira pahalı olsun diyorlar diyor.
Ne yaptın?
Bilmiyoruz.
Nasıl sürmesi?
Çok zevkli kayıyor şeyler.
Ne dedim ben sana? <laughs>
Şimdi kuatlara bindik. Yani şöyle söyleyeyim. Hayatınızda yapılması <laughs> gereken en güzel aktivitelerden bir tanesiymiş. Ben de ilk defa yaptım ama inanılmaz zevkli ve adrenalin dolu. Ya şu manzaraya bakın sadece. Yani biz Fas'ta da gittik ama böyle bir manzara içerisinde ya bildiğiniz çölün içerisindesiniz yani. Tabii toplu bir şekilde gidiyorsunuz. Yanınızda rehberler de geliyor. Biz de ilk defa kullanıyoruz ama inanılmaz zevkli ve adrenalin dolu bir şeymiş yani. Çok hoşuma. İnanılmaz. Hiç abartmıyorum size. Şimdi quad bitti. Arabayla bir şeyler yapıyoruz ama ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. <laughs> Herkes heyecanlı şu an. Güzel, gayet iyi. Yanımda surf yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Are you ready?
Yap.
Hey! Me and Mahmoud already.
Yeah. <laughs> Evet, şimdi böyle bir yere geldik. Burada da deveye biniyorsunuz. Bu turun içinde dahil ekstra bir ücret ödemiyorsunuz kesinlikle. Biz deveye daha önce binmiştik ama buraya gelmişken de buradan da binelim. Evet. Şimdi başladı bunlar birbiriyle şey <laughs> Deveye bindik.
Bacağım.
<laughs> Sıkıştım. Yani bu deve bizim ikinci binişimiz. Ablam çekiyor, yani resim de çekiyorlar. Yani şöyle bir tur attırıyorlar sizi. Yani gayet güzel. Gayet güzel, keyifli yani. Şimdi bir bedevi evine geldik. Şöyle yaşıyorlar. Çocuklar burada. Rehberimiz bize bildirdi. Buradaki çocuklar çalışıp okula gitmiyorlarmış kesinlikle. Ve buradaki ablanın suratının kapalı olması sadece ömür boyunca eşinden başka kimse suratını göremiyormuş. Bu bir tradition'mış yani kuralmış. Burada bedevi hayatları. Bu almak için de beş kilometre öteye gidip suyu yerden çıkarıyorlarmış. Yaşam tarzları böyleymiş. Teknoloji yok, şey yok. Şimdi şöyle bir tane bildiğiniz gibi şey, yufkadan yapılan şey varlar. Güzel. Böyle işte. Zor hayat. Az önce işte burada burası da bedevilerin yaşadığı evler. Mesela insanlar bu şekilde yaşamaya alışmışlar ama üzücü değil mi?
Ama hiç girme şimdi. Ağlayacağım yoksa durduramayacağım sonra çeşmeleri.
Yani benim aynen. Orada iki tane kız özürdü. Hiç okumuyorlar dedi. Burada aileler beraber çalışıyorlarmış. O yüzden tabii üzücü göz şey yapıyor. Tabii buradaki insanların yaşam tarzı bu.
Herkes bilir bunu. Şimdi doğum yapan bütün kadınlar bilir.
Neymiş ismi? Bir daha söyle.
Fatma Ana eli mi diyorlar. Bu doğumda getiriyorsun. Bunu bir tane kavanozun içine koyuyorsun. Doğum başladığı andan itibaren bu açıldıkça doğum rahat bir şekilde yapılmaya başlıyor.
Hı.
Türkler bilir yani.
Şimdi burada her şey organik. Burası bunların eczane gibi bir şeyi. Yani burada tabii bir teknoloji olmadığı için.
Oil is number one is good massage. You have, you have problem for back pains. This use this massage.
You can
Şimdi Mısır rehberin anlattığı kadarıyla bir milyon kilometre kareymiş yüz ölçümü. Bunun yüzde doksan beşi çöllerle kaplıymış. Sadece yüzde beşinin yerleşim alanı var. Yani zaten göreceğiniz gibi şuraya bakın. Her taraf çöl. Dağlık çöl ama böyle düz çöl gibi değil burası. yüzde doksan beş çölmüş Mısır'ın. yüzde beşinde sadece yerleşim alanı ve yüz milyon nüfusu varmış. yirmi iki milyonu bunların Kahire'de yaşıyormuş. Şu manzara gayet güzel. Tadını çıkaralım birazcık. Şimdi Fuat'la Bedevi turunu, bütün her şeyi turları bitirdik aslında. Şimdi böyle bir yemek de var. Bu da tura dahil tabii ki. Açık büfe. Böyle bir yerde. Birazdan da burada bir oryantal show yapacaklar. Nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Şimdi yemeğe girelim bakalım. Gayet güzel gözüküyor. Et var, tavuk var. Şeyin içerisinde, turun içerisinde. Şuradan yemeğimizi aldık şimdi. Böyle açık büfe. İşte pilav var. Bol bol aldım ben. Ekmeği de bol aldım. Yeriz yemeyiz. Yoruyor çünkü böyle şeyler. Çünkü sürekli bir aktivite yapıyorsunuz. Evet, Şebnem çıktı şimdi sahneye. Evet, Hurghada, A T V Safari ve Bedevi Show turlarımız bitti.
Bitti. on üzerinden on tam puan. Bu kadar tura gitmiş bir insan olarak mükemmeldi.
Evet, ya şöyle söyleyelim. Tur inanılmaz güzel. Zaten videolarda da görmüşsünüzdür. Bizim için de ya bu zamana kadar niye bir quad kullanmamışım, niye bir buggy arabası kullanmamışız dedirtti yani gerçekten de.
Neden biliyor musun? Buraya gittiğin, gitmen için.
Evet evet buraya gelmemiz için bize burada kısmet oldu. Gerçekten çok keyifli. Yani insanın ömründe bir kere yapması gereken bir şey.
Modumuz on numara.
Yani fiyatı da söyleyelim. Bakın saat biz on birde aldılar. Hadi birde başladık tura diyelim. Saat şu an yedi. altı saat dolu dolu geçti. Hiç durmadık yani. Öğlen yemeğimizi de gördünüz orada. Akşam yemeğimiz açık büfe. Bedevi hayatını gördük. Yani bu turun fiyatı sekiz yüz liraydı iki kişi. Gidiş yani otelde alıp otele bırakıyorlar.
Deveye binme var, A T V kullanma var, sınırsız fotoğraf çekimi var, yemek var, akşam gösteri var, çay var.
Tabii deveye de bindik bu arada tabii.
Çok güzeldi yani.
Yani kesinlikle tavsiye ederiz bu turu. Saat biri on geçiyor. Hatta çeyrek geçiyor. Ee, Kahire otobüsümüzü bekliyoruz şu an. Kahire'ye gideceğiz kısmet olursa turla beraber. Otobüs bu. Büyük bir otobüs ama koltuk araları dar. Çok rahat değil açıkçası. Böyle şurada bir tesiste mola verdi. Ve polis kontrolden de geçiyor. Yarım saat orası sürüyor. Kahire'ye giderken mutlaka kontrol yapıyorlar. Ki her şey yolunda, bir sorun yok. Otobüs şu şekilde. Onu da bir çekelim dedik. Şu bacak araları şöyle. Yani ben bir doksan altı olduğum için e, yani ön tarafa değiyor. Evet, şimdi Mısır Müzesi'ne geldik. Mısır Müzesi'ndeyiz. Tabii bir anda giremiyorsunuz. Böyle turlarla giriyorsunuz beraber. Yani rehberle beraber gireceğiz. Biletlerimizi aldık. Muhtemelen dokuzda açılıyor burası. beş dakika açılacak. Böyle bir tane şey verdiler. Rehberimiz verdi bize. Kulaklık var. Oradan konuşacak. Çünkü kalabalık oluyor burası. Öyle söyleyeyim size. Şu A T M'lerde para bozdurabiliyorsunuz ama hiçbir zaman çalışmadı. Öyle söyleyeyim.
Birazdan turumuz başlayacak. Şimdi müzeye giriş yaptık buradan kapıdan. Zaten girişte zaten sizi güzel bir ihtişam karşılıyor. Çok kalabalık ama gerçekten etkileyici yani. İyi ki ziyaretimiz daha. Devam edeceğiz. Bunların hepsi mezar. Video çekmek yasak normalde müzede. Elimden geldiği kadar çekebilmeye çalışacağım. Ama çok etkileyici ya. Güzel bir parçaymış bu. Bu Kral Kefren heykeliymiş. Orijinal parça tabii. Ne kadar ihtişamlı ya. Ya burada yüz elli bin parça varmış böyle. O yüzden hızlı hızlı gitmemiz gerekiyor. Hepsini çekemiyoruz tabii. Şimdi Tutankamon'un şeyini gezdik. Altınların olduğu yere ama tabii fotoğraf çekmek kesinlikle yasak. Üç kişi daha var. Bekliyor orada. Size çektirmiyorlar. Ama burada sıkıntı yok. O ayrı bir oda zaten. Bu da Tutankamon'un Tutankamon'un yani küçük kralın tahtıymış. Tabii altından yapılma. Evet, mumyalanmış şeylere geldik artık. Bu Tutankamon'un anneannesiymiş. Bu da dedesiymiş. Mumyalama taktiğiyle bu zamana kadar bildiğiniz gerçek mezar bu arada, haberiniz olsun. Mezarlık büyüğüne bakar mısın? Ya tabii önceden kağıt icat edilmeden önce böyle taşlara yazılar yazmışlar. Burada da papirüs kağıtları var. Ya bunların hepsinin bir anlamı var. Artık müze iki katlı. Şöyle bakın. Üst katta genelde Tutankamon'un şeyleri, eserleri, altınları. Ama gayet keyifli bir müze değil mi? Yani şu an dünyadaki en eski müzeymiş. Öyle söyleyeyim. Burada mezarlar var. Ya mezar değil, bunların içleri boş tabii ki. Mumyalanmış bir bebek. Şimdi Nil Nehri turuna katıldık. Böyle teknelerle bizi alıp Nil Nehri'ni dolaştırıyorlar. Panoramik bir gezi gibi düşünebilirsiniz. Bunun içinde kişi başı on dolar, yani beş yüz Egyptian pound, yani beş yüz Mısır parası verebilirsiniz. İkisini de kabul ediyorlar. Yani buraya kadar, Kahire'ye kadar gelmişken de Nil Nehri'nde bir tur atıp batmadık demeyiz. Bu arada şu dikkatimi çekti. Bu abi Almanca, yani rehberlik olarak. Ön tarafta bir tane kız var. O da Rusça, Fransızca. Bu abi İngilizce. Yani bir otobüste yaklaşık üç dört tane rehber var. Hepsi farklı dil konuşuyor.
Mitten nach Mexiko. Mit dem Boot leben drei Leute zusammen, drei Religionen zusammen.
Results of that.
Interessant zu sagen.
We give people.
Parfüm fabrikasına geldik. Tabi burası buraya, burada isterseniz alabiliyorsunuz, isterseniz almazsınız. Böyle bir sunum yapacaklar. Şimdi yemeğe geldik. Bu yemek e, tura dahil, içecekler hariç tabi. Şöyle açık büfe. Daha sonra da böyle kebap getiriyorlar masaya. Onlar o kendisi getiriyor. Açık büfede de gerçi böyle bir salata tarzı şeyler var.
Bir şey söyleyeceğim. Arap ülkelerindeki maydanozun tadı bizim ülkemizdekinden aşırı farklı. Çok aromalı ve çok ağır yani. Maydanoz berbat burada.
Bilmiyorum, ben hiç maydanoz sevmediğim için. Böyle alıyorsunuz, yeşillikleri koyuyorsunuz, pilavı koyuyorsunuz. Bu şekilde size kebabı da ortaya koyuyorlar. Masa masa oturuyorsunuz böyle. Bu tura dahil. Yemekler geldi şu şekilde. Tabii kebap var. Biz ekstra bunu aldık. Ben tabii vazgeçilmezim kuru fasulye pilav. Kaptan da şöyle bir şey aldı. Şunlar da iki iki dört dolar. Şöyle gayet iyi. Evet, şu an neredeyiz? Öyle bir yerdeyiz ki. Şöyle göstereyim. Hayallerimizden bir tanesini daha tik attık. Şu an Giza piramitlerindeyiz. Tabii buraya bu atla geldik. Burası panoramik bir yer. Buradan başlatalım dedik videoyu. Bunu tabii ki siz yapmayın. Bunu turdaki arkadaşla anlaşın. O şekilde gelin. Ama şu manzaraya bakar mısınız ya? Kim derdi ki bir gün Giza piramitlerine gelip burada Mısır'da piramitleri göreceğiz diye. Kısmet oldu çok şükür. Allah inşallah herkese kısmet eder. Vallahi böyle. Şimdi gidiyoruz. Dayı burada resim çekmeye çalıştı. Bir şeyler yapmaya çalıştı. İstiyorsanız develerle de gelebilirsiniz. Allah herkese kısmet eder inşallah böyle yerleri görmeye. Evet, şimdi panoramik şeyden geldik. Az önce üç tane e, piramidi gördüğümüz alandan geldik. Şimdi e, Şebnem bize piramitlerin isimlerini söyleyecek.
Şimdi buradaki Kefre.
Şu ortancı olan.
Kefre. Bu da Mikerenos.
Şuradan bir kere nosmuş.
Ee, Keops'a da birazdan araçla beraber gideceğiz.
E, o da şurada kalıyor zaten. Şunu da söyleyelim. Bunun arkasında kaldığı için şu anki lokasyonumuzdan kaynaklı. Biz az önce şuradaki panorama şeyine gittik. Panoramik görünen yere. Şurada zaten görüyorsunuz develer falan da var. İşte buradaki adamlarla beraber, yani bunlarla tabii ki birebir gelmiyorlarsa turdaki adamlar ayarlıyor zaten bunu. on euro alıyorlar kişi başına. Yani üç yüz lira, üç yüz lira. Tabii ki değer mi? Yürüyor sadece. Değer mi? Size kalmış. Yürüyerek de gidebilirsiniz istiyorsanız. Şöyle bir yol var.
Yeni ve yeni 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 yedi harikası var. Bu eski yedi harikasından birisi.
Zaten tek kalan değil mi bu? Evet, şimdi Keops piramidinin önüne geldik. Bu buranın en büyük piramidi. Ya şöyle bakın. Aslında şu ortanca piramit ama daha yüksek gözüküyor. O da e, açıdan kaynaklıymış. Evet. Yüksekte durduğu için de bir şeymiş hayatım o. Açıdan şuna bakar mısın şu taşın büyüklüğüne? Burası da işte Keops piramidi. Dokunalım. Ve tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Şu an Keops piramidinin önündeyiz. Ve ne olacaksa bir şey olacağını değil ama ben karımın elini tutmayı tercih ediyorum. Taşa dokunmak yerine. Yani Invention zamanında, yani eski dünya yedi harikasından bir tanesi olan piramitlerden son kalan, yani dünyanın yedi harikasından biri olan piramitlere şu an Keops piramidinin önündeyiz. Gerçekten şu taşın, yani uzaktan belli olmuyor mu? Şu taşların büyüklüğüne bakar mısınız yakından? Şimdinin boyu kadar. Nasıl buna taşımışlar onu bilemiyorum tabii. Evet, şimdi son durağımız olan Sphinx. Aslan kadın.
İnanışa göre şu Kefren piramitini yapan kişi bunu da yapmış. Çünkü diğer piramitlerin yanında mutlaka üç tane piramit var. Ama e, bunun yanında hiçbir şey yok. O yüzden bunun yapıldığına inanılıyor. Filmlerde, bu Tomb Raider oyunlarında falan bunun içinde altın olduğu söyleniyor. Tabii bunlar şey, yani gerçekten bunlar çok iyi yapıyorlar şu işi. Eski krallar çok iyi yapıyormuş. Bakın Sphinx çok meşhur. Arkasında hemen Mikaros. Mika, Mikaros öyle hatırlıyorum. Kefren. Bunu çok iyi biliyorum. Şurada Keops var. Buraya gelmişken mutlaka bunlar. Şimdi son durağımız Papyrus ile alakalı bir yere geldik.
Contains sugar and water. How we make it flexible? First, we use the hammer. See, the water is out now. In the water for six days to get away paper that becomes so sticky because of sugar. And we cover it for another piece. And we put it in the hamper. Uh, six days under the hampers with the brown one.
Hazreti İsa ve yedi bir şeydi ama unuttum. Şunu da söyleyeyim. Şu mavili olan, tam karşıdaki mavili olan bizim arabada koruma silahlı, bildiğiniz otomatik silahı var. Büyük kalibreli mi diyorlar, ne diyorlar artık ona. Counter Strike oynayanlar bilir, üçün biridir o silahın ismi. Ondan var. O bizde geliyor. Bu şekilde güvenlik sağlanıyor. Mısır'da böyle bir durum var. Bilginiz olsun. Hem güvenli hem endişe verici. Hurghada'dan geldik biz buraya. Hurghada'dan burası yaklaşık altı saat sürdü. O sizde en önde oturuyor. Sizle beraber geliyor, sizle beraber geri dönüyor. Böyle bir güvenlik işi var. Sağlanıyor. Bilginiz olsun. Yaklaşık yirmi iki saat sonra, yaklaşık değil tam olarak yirmi iki saat sonra tekrardan Kahire turumuz sonlandı. Buradan alındık, buraya bırakıldık.
Şaka gibi yani. Şurada sanki bir dakika önce şuradaydım gibi.
Otobüslerde falan hep uyuduk giderken. Gidişte yol yedi saat sürdü. Dönüşte altı buçuk saate yakın bir süre sürdü. Dönüşte daha az durakta durduk. Çok iyiydi.
İyiydi tur, çok güzeldi.
Tur hakkını verdi. Yani sonuçta piramitleri gördük, Mısır Müzesi'ni gördük. Nil Nehri'nde tur attık ekstra ekstra olarak da. Yani şöyle söyleyeyim. Bu turun fiyatı yüz kırk dört dolara. Ben Viator'dan iki kişi için almıştım. E, fiyat olarak yüz kırk dört dolar. Şu an kurla bilmiyorum. Ben aldığımda dört bin liraya falan tekabül ediyordu galiba. Kitap kitap yaptım. Biletlere de baktım. Tek kişi başı giderseniz beş yüz kırk Mısır pound'u veriyorsunuz piramitlere. dört yüz elli pound şeyi veriyorsunuz. Mısır Müzesi'ne veriyorsunuz. Yani gidiş dönüş bilmem ne. Yani bunlar zaten hesapladığınız zaman gerçekten turla gitmek çok mantıklı. Yoksa bireysel olarak giderseniz tabii daha rahat oluyor. Belki biraz turda hızlı geçiyor ama daha yani maddi olarak bence daha fazla para ödersiniz. O yüzden böyle turlarla gelebilirsiniz. Biz gayet memnun kaldık. Çok uzatmayayım. Nil Nehri ekstraydı bu arada. on euro kişi başı. Ee, onu da biz kendimiz şey yaptık. Bunlar hepsi turda yazıyor. E böyle siz de gelmek isterseniz fiyat performans olarak gerçekten çok iyiydi.
Güzeldi yani fiyat performans.
Evet, üçüncü günümüzden günaydın. Artık bugün son günümüz. Ee, gece yarısı uçağımız var ve son şeyimizi de tabii ki nasıl yaptık? Turda aldık. Hemen şu an tam olarak denizdeyiz ve bot turu yapacağız. Yunuslarla beraber yüzmek için. Ama ben böyle bir temiz bir deniz, hiç konuşamadım da. Temiz bir deniz. E, Muğla'daki koylarda gördüm. Şöyle göstereyim.
Canlı.
Bakar mısınız? Bu nasıl bir denizmiş? Ben Kızıldeniz'in bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Ay, biz de böyle aslında ya.
Evet evet.
Bilmiyorum.
Teknemize bindik. Ee, deniz turizmi için gerçekten inanılmaz güzel. Yani hiç abartmıyorum. Şöyle bakın suyun rengine. Yani böyle bir suyun rengini ben en son Tayland'da bir yerde görmedim. Evet, botumuz şöyle.
Aşkım evlerin güzelliğine bak, beyaz beyaz.
Gerçekten deniz çok güzelmiş. Teknede kahve içebileceğiniz yerler de var. Ücretsiz bir şekilde. Nescafe var, kola var. Şöyle de üstte bir katı var. Çekmeyeyim şimdi insanların gözüne baka baka. Deniz tatilini biz Türkler seviyoruz. Öyle söyleyeyim. Hurghada böyle bir yer bu arada. Şimdi geldik Yunusların aslında gözlem evine. Burası Yunusların gözlem evi diye geçiyor. Şu denizin güzelliğine bakar mısınız ya? Yunus da gördük. Onu koyacağım videoya. Dik çektim ama yapacak bir şey yok. Onu koyacağım mutlaka abi.
beş altı tane vardı.
beş altı tane vardı. Yani gerçi
Oradalar. Burada böyle bir düzenek yapmışlar. Böyle geminin kıç kısmına oturuyorlar. Yunuslar en yakın yerine gelince hemen atlıyorlar. Ayaklarında da şey var, şnorkel var. Şnorkelle hızlı bir şekilde yüzüp yunusları takip ediyorlar. Ama muazzam yani. <laughs> Bir tane.
dalacağız inşallah bir aksilik olmazsa.
İnşallah.
Olay şöyle geçiyor. Biz az önce geçtik. Biz az önce atladık. Ee, yani tam dibimize kadar gelmişlerdi, atladık ama çok hızlı yüzdükleri için kaçıyorlar. Çok hızlı olmanız gerekiyor. E bir de tabii bizim bu e, ilk deniz şeyimiz, sezonumuz daha yeni açtık bugün. Tabii yorulduk ister istemez. Yetişemedik, suyun altında göremedik ama suyun üstünde gördük yani. Bunlar arkadaşlar şey, size beraber atlıyorlar. Kesinlikle yönlendiriyorlar. Yanına can simidi alıyorlar. Yani yüzme bilmeyenler için. Zaten söylüyor. Yani hızlı yüzmeniz gerekiyor görmeniz için diyor. Çok iyi bir yüzücü olmanız gerekiyor diyor ki yetişebilirsiniz. Kaçıyorlar çünkü hemen yunuslar. Ya biz...
Ama çok iyiler yani. Suyun içine girdik mesela.
Hı hı.
Hemen stres yapmayın, relax olun. İnsan heyecanlanıyor ilk girdiği zaman.
Tabii tabii heyecanlandırıyor.
Çok iyiler yani. Çok profesyoneller. Bak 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 yine. Bak let's go diyor. Fast, fast swim diyor.
Ve şu ileride var adam bakın ha.
Hızlı yüz diyor. Bak bak gördün mü?
Ha, arkada var.
Sterilize ediyorlar. Bak görüyor musun?
Evet.
Vay be.
Güzel. Kondisyon lazım biraz bu iş için. Biraz yüzdük ama yorulduk, öyle söyleyelim. Neyse.
Evet, şimdi dalış yapacağız. Böyle bir yere geldik. Su resmen böyle turkuaz yani.
İlk defa girdiğimiz için e, o kondisyon yok. <laughs> Yorgunluktan boğulacağım zannettim ya.
Ya bir de insan heyecanlanıyor şimdi Yunus'a yüzeceğim deyince.
Yani ne olur ne olmaz diyorsun. Balık bu, sağ sola belli olmaz.
<laughs> Evet, şimdi eğilip bakacağız aşağıdaki balıklara.
Ama alışıyorsun zamanla ya. Tabii biz bunları çekemeyeceğiz. Telefonumuz girmesin diye.
Evet.
Ama olsun, söyleriz.
Cam gibi.
Şimdi yemeklerimizi aldık böyle. İçeride açık, açık büfe diyor ama kendileri veriyor. Çok biraz bu konuda profesyonel değiller. Alıp elinizde yiyorsunuz böyle. Yani bizim teknelerdeki gibi böyle içeride ufak masalar yok. Ama fena değil. Biraz porsiyonları ufak verdiler ama doymazsınız tekrar gelebilirsiniz diyorlar. Ona göre e, böyle gayet iyi. Keyif. Son durağımıza geldik. Son durağımızda da buradan serbest zaman yürüyeceğiz. Daha sonra da bizi alıp otele götürecekler. Ama gerçekten şu denizin güzelliğine bakar mısınız ya? Şuradan resif hep zaten. Hep balıklar var. Şu denizin rengi e, gerçekten beni benden aldı. Yani Kızıldeniz'in bu kadar iyi olduğunu ben e, bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Mısır deniz tatili içinde gerçekten çok iyiymiş. Onu anlamış oldum. Burada abimiz hünerlerini sergiliyor. Gayet güzel. Böyle işte. Gidelim. Biz bitti zannetmiştik de bir de su sporu vardı, unutmuşuz. Burada şöyle. Az önce biz de bindik. Kadınlar hep bağırıyor. Şebnem de az önce çok bağırdı. Çok korktu galiba. <laughs> Demek kadınların hepsi bağırıyor değil mi hayatım? Az önce Şebnem de çok bağırdı da dedim niye bağırıyorsun bu kadar dedim. Kadın burada kendinden, kız kendinden geçti korkudan cidden. It's not funny diyor. Kız çok korktu ya. It's not funny diyor.
Hayır ya, çok eğlenceli.
Adamlar tam çılgın ama ya şöyle bir şey var. Tabii ki yani şeyin etrafında bir tur attırıyor. Öyle çok çok bir şey beklemeyin. Yani başka da bir numarası yok yani. Ama değiyormuş Şebnem.
Çok güzel.
Çok güzeldi. Yani böyle bir döndürüyor kız.
Aşırı güzel.
Ama kız kendinden geçti. Görmedim nasıl bağırıyor.
İyi ki binmiş.
Böyle yani turun en sonunda da böyle gelip sizi otuz saniye gibi bir şeyle dolaştırıyorlar. Şöyle söyleyeyim. Hazır tur da bitmek üzere zaten. Bundan sonra geçeceğiz. Otele götürecekler. Bu otel alımlı. Otelden sizi alıyorlar. Daha sonra otele bırakıyorlar. İşte yaklaşık altı saat falan buradayız. altı yedi saat. İşte şnorkeling yapıyorsunuz iki yerde. Yunuslarla beraber zıplıyorsunuz yunusların peşinden. O yüzme dahil. Açık büfe yemek. Yani açık büfe yemek dediğimde yani evet, otellerdeki gibi beklemeyin ama gene doyurucu, gayet iyiydi. O ekstra olarak da bu su sporları. Bu turun fiyatı iki kişi yirmi altı dolardı. Kişi başı dört yüz lira bile değil herhalde şu anki kurla. Ben aldığımda sekiz yüz liraydı iki kişi. Şu an herhalde dolar yükseldiği için sekiz yüz yetmiş lira falan olmuş olabilir. Yani hakkını tamamen veriyor, öyle söyleyeyim yani. Çok ucuz gerçekten de. Bir daha göstereyim şunları. Kadınlar çok bağırıyor yalnız ama ya. Niye bağırıyorlar bilmiyorum.
Sorsana karın niye bağırıyor?
Yani eşim de çok bağırdı aslında ama.
Aşkım çok eğlenceliydi ya.
Evet. <clears throat> Böyle gayet güzeldi yani, keyifli. Herkese Hurghada'dan iyi akşamlar tekrardan.
İyi akşamlar.
Artık son dört saatimiz kaldı. Artık bir de Hurghada şehir merkezine gidelim. Hiç gidemedik. üç gündür bildiğiniz gibi turlardayız. Taksi çağırdık Uber'den. Gayet uygun. Öyle üç dört kilometre yolu otuz liraya kırk liraya gidiyorsunuz. Gayet iyi. Bizim kaldığımız yer şurası. Sheraton Road diye geçiyor. Çok meşhur burada. Otellerin olduğu yer. Elysia, Elysis diye otel zaten şurası. Çok meşhur bir otel. Bizim şeyde aynen. Bunun arka tarafında kalıyor hemen. Kite Lodging diye geçiyor.
Otelde bir çalışan var. Perfect yani.
Sait. Yani ya çalış...
Türk filmlerinde hani anın olur ya İlyas Salman mesela. <laughs> Bildiğin buranın İlyas Salman'ı o yani.
Ya bu kadar iyi niyetli insan, bu kadar yardımcı bir insan kaldı mı bilmiyorum. Gerçekten çok çok iyi bir insan. Yani çıkıyorsunuz ya, kapıyı direkt karşınıza beliriyor otele girer girmez.
Hiç eve gitmiyor adam yani. yedi yirmi dört burada çalışıyor herhalde.
Burada çok iyi. Yani ne yaparsanız ben de seninle geleyim, şey yapayım. Hiç para mara talep etmiyor yani. Öyle bir şey de yok. İyiliğinden zaten yorumlarda hep oyunun ismi yazıyordu. Yani hep Sait çok iyi bir insan. Yardım istemeseniz bile yardım ediyor, öyle söyleyeyim size. Allah razı olsun. Çok iyi bir insandı. Taksi gelecek şimdi. Uber'le taksi çağırıyorsunuz. Çok uyguna gidebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Gayet iyi. Uygun. Hurghada'ya geldik şehir merkezine. Yani burası inanılmaz derece bambaşka bir yer. Kaldığımız yerden yaklaşık kilometre, iki buçuk kilometre. Taksiyle otuz liraya gelirsiniz buraya. Ya ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Yani Marmaris'in bilmem kaç katı. Her tarafta bir mağaza olur mu? Öyle düşünün. Biz sadece ana caddeden çıkıp bir sokağa girdik. Yani sokak da böyle. Ben hiç beklemiyordum bu kadar e, hareketli olduğunu. Her sokak mı hareketli olur? Hayır, burası hareketsiz. Tam da hareketsiz'e denk geldi. Yani genel olarak çok canlı. Yani niye ben üniversite kıyaslıyorum? Ben bu kadar beklemedim çünkü Hurghada'nın bu kadar canlı ve bu kadar çok turistik olduğunu. Merkezinde meğerse neler varmış. Her şey var. Evet, hala Hurghada'yı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle birkaç sipariş vardı, onları aldık. Kendimize bir şeyler aldık. Canım karıma bir şeyler aldık. Burası şey olarak, fiyat olarak gerçekten çok uygun.
Yani biz hiçbir ülkede böyle bir alışveriş yapmamıştık. O kadar ülke gezdik.
Ya şey olarak,
Burada aynı şeyleri de alabildik. İstenen şeyler vardı, onları da alabildik.
ya şöyle açıyorlar fiyatı, şunu da söyleyelim. Yani ona göre hazırlıklı olun. Bir şeyin fiyatı diyelim ki size diyor ya altı yüz Egyptian pound diyor. Yani Mısır parası diyorsa altı yüz, onun değeri dört yüzdür. Yani dört yüz verince e, yani çok da şey yapmıyorlar ya, kibarlar o kadar ben ya bu abarttıkları kadar değil bence hayatım. Sence?
Yani
Ya bize mi denk geldi bilmiyorum. Yani o kadar bunaltıyorlar, şey yapıyorlar, yok bilmem ne, bize öyle bir şey.
Türklerle aynı yani, hiçbir fark yok.
Aynen. Ya bize Türk olduğunuzu anlayınca şey oluyor muhtemelen.
Burası çok güzel bir ülke yani.
Evet evet bizim evet ya bizim Türkler gibi aynı yani, çok öyle.
İnsanı da güzel. Belki geldiğim yerlerde Japonya dışında insanın en çok sevdiğim yer burası olabilir ya.
Şimdi şöyle bir kafeye oturup da birer tane kahve içelim dedik. Artık son saatlerimizi geçiriyoruz. Fiyatlar şöyle. Bakın bunlar şişa. Şey. Neydi bunun ismi ya? Nargile. Karpuzu yüz yirmi beş, altmış beş pound. Mısır pound'u bu. E, elli pound'un bir dolar olduğuna göre hesaplayabilirsiniz. Ice Americano değil de normal Americano ismi. Ya uygun, öyle söyleyeyim yani arkadaşlar. Şey değil burası. Yani çok uygun bir ülke bize göre hala. Ya şu an bile pahalı hallediyorlar buraya. Ama fiyatları siz görün. Yani milkshake'lere bakın yani bir buçuk dolar. Yani elli liraya milkshake içiyorsunuz. Ki burası en turistik yerlerinden biri. Yani nargilelere şaşırdım. iki buçuk dolar. Ben bu nargileyi Türkiye'den sonra dört yüz, dört yüz lira falan olmuştur. Böyle. Tavsiye ederiz yani böyle bu ülkeye gelip de merkezde çok uygun bir şekilde öyle kahveler içebilirsiniz. Yani böyle apart otel gibi düşünebilirsiniz. Kit Lodging diye geçiyor. Lodging diye e, okunuyor. E, yorumları falan gayet iyiydi.
Bulması bir tık Küçücük bir tık zor.
Ya öyle bir yer ki burası. Burası tabii ki Hurghada'nın downtown, yani tam şehir merkezinde değil. beş dakika arabayla gidiyorsunuz ama burası tam resortların bulunduğu, turistlerin olduğu yer aslında. Direkt konum olarak. Şöyle kapıdan içeri girdiniz. Bizim çok hoşumuza gitti. Ya burası bir ev gibi aslında. Şurada şöyle şöyle arıtması bile var, öyle düşünün. Yani buzdolabı var. Yani işte bildiğiniz tuvalet bilmem ne, banyo. Şimdi şöyle bir yatak odası var. Gayet iyi. Büyük bir yatağı var. Şurada televizyonu var. Bizim yani şurada gardırobu var. Yani bir artı bir, bir ev burası yani, öyle düşünün. Ama apart şeklinde. Otel gibi düşünün burayı. En güzel can alıcı yeri de burası. Burada bir balkon var. Gayet geniş. Hurghada. Evet, Hurghada gezimizi tamamladık. Şebnem çok yorgun. Saat şu an bire geliyor. E, o yüzden ben kapatıyorum. E, buraya giriş kolay. Çıkış biraz zor. Yani her şeyinizi arıyorlar. Öyle söyleyeyim size. Yani çıkışta uçak biletinizi, uçuş numaranızı, pasaportlarınızı daha girişten başlıyorlar aramaya. Yani pasaport kontrolünde değil. Ya kimilerinin valizlerini açtırdılar. Bizim açtırmadılar çok şükür, öyle bir sorun yaşamadık ama çoğu kişinin açtırıyorlar valizlerini, tek tek kontrol ediyorlar. E, ona rağmen geçtik yani bir sorun yaşamadık biz. Çok güzel geçti gezimiz. Yorucuydu ama değdi. E, biz Hurghada'yı çok sevdik. Yani Mısır'ı çok sevdik. Güzel bir ülke. Gelebilirsiniz gönül rahatlığıyla, hiçbir sorun yaşamadan. Böyle yani. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere değil mi hayatım?
Hı hı.
El sallayalım.